Futbol kariyerine Vecindario'nun altyapı takımlarında başlayan Icardi, La Liga kulübü Barcelona'nın gençlik sistemi olan La Masia'da futbol oynadıktan sonra profesyonel kariyerine iki bin on birde Serie kulübü Sampdoria'da başladı. Buradaki etkileyici performansı onun Milan'a transfer olmasını sağladı. Temmuz iki bin on üçte bir Avrupa'nın en üretken forvetlerinden biri haline gelen Icardi, takımıyla geçirdiği altı sezonda iki bin on dört ila on beş ve iki bin on yedi ila on sekiz sezonlarında Serie A'da gol krallığına ulaştı. Kulübün tüm zamanların en çok gol atan sekizinci oyuncusu oldu. Ayrıca iki bin on beşte henüz yirmi iki yaşındayken Inter'in kaptanlığına seçildi. Icardi, iki bin on dokuzda Germain'e bir yıllığına kiralandı. İki ertesi sezon P S G oyuncuyu Milan'dan elli milyon euroya satın alarak kadrosuna kattı. Süper Lig şampiyonluğu yaşadığı Galatasaray'da kiralık olarak geçirdiği başarılı bir sezonun ardından, Icardi iki bin yirmi üçte on milyon euroluk bir ücret karşılığında kalıcı olarak takıma katıldı.